Merhaba, ben psikolog ve sosyolog Buket Emanet Ateşer. Nasılsın? Umarım huzurlu ve umutlusundur bugün. Merak edilenler serimin üçüncü videosuyla karşındayım. Bugün seninle, senin de merak ettiğin bir konu üzerine konuşacağız. İlk seans nasıl alınır? Terapi seansı kaç dakika sürer? İlk terapi ve danışma seansında neler olur? Ne konuşmak gerekir, nasıl anlatılır? Konuşmaya nereden başlanır? Yargılanır mıyım? Anlaşılacak mıyım? Tüm bu sorular son derece doğal. Daha önce hiç deneyimlemediğimiz bir durumun içine girmeden önce hafif derecede kaygı hissetmemiz çok normal. Hatta özellikle bazı kaygılı ve depresyonları danışanlarımız sırf bu belirsizliğe katlanamadığından seans almayı yıllarca erteleyebiliyor. Bu nedenle terapiste gittiklerinde sorunlar daha da birikmiş, yoğunlaşmış oluyor. Terapi biraz daha uzayabiliyor. Senin de bir yanın terapiye başlamak istiyor, diğer yanın ise türlü bahanelerle seni vazgeçiriyorsa sen de ilk seans kaygısı yaşıyor olabilirsin. Peki en baştan başlayalım. Sana uygun terapisti nasıl bulursun? Günümüzde terapistler genellikle sosyal medya üzerinden online olarak bulunuyor. Aynı zamanda çevrenden ya da ailenden bir kişinin gittiği terapist sana önerilebiliyor. Birçok kişinin ilk yaptığı, duyduğu ismi internetten aratmak oluyor. Teknolojiyle arası iyi olan terapistlerin internet sitesi, Instagram adresi olabiliyor. İnternet sitesinde terapistlerin özgeçmişi, çalıştığı alanlar, aldıkları eğitim ve sertifikalar yüklü olabiliyor. Buradan terapistin senin özel konuna dair çalışıp çalışmadığını, eğitimlerinin yeterli olup olmadığını görebilirsin. Bu arada benim internet sitemi ve Instagram adresimi merak ediyorsan aşağıya linkini bırakıyorum, inceleyebilirsin. Nasıl seans alınır? İnternet sitesindeki iletişim numarasını arayarak ya da WhatsApp üzerinden iletişim kurarak sana ve terapiste uygun gün ve saati belirleyebilirsiniz. Karşına terapistin kendisi ya da asistanı çıkabilir. İki şekilde de bir iki cümleyle sorunu belirtmen faydalı olur. Seanslara dair bilgi almak için soru sorabilirsin. Bir seans ne kadar sürer? Seanslar genellikle kırk beş ila altmış dakika arası sürer. Bu süre terapistlere, terapistlerin çalıştığı ekollere ve terapi odağına göre değişebilir. Örneğin travma, aile ve çift terapisi, cinsel terapi bir saat ile bir buçuk saat arasında değişebiliyor. Yani senin ihtiyacına ve kaç kişi terapiye geldiğinize göre süre değişebiliyor. Benim genellikle bireysel seanslarım kırk beş elli dakika arası sürüyor. Çift ve aile seanslarım bir buçuk saat oluyor. İlk seansta neler konuşulur?
İlk seans aslında bir nevi tanışmadır. Önce çok kısa bir şekilde havadan sudan konuşulabilir. Sonra terapist önce kendini kısaca tanıtır, ardından biraz kendinizden bahseder misiniz diyerek sana kendini tanıtman için alan açar. Cevap olarak kısaca adını ve soyadını, yaşını, mesleğini, nerede doğduğunu aktarabilirsin. Bu aşamadan sonra terapist size nasıl yardımcı olabilirim, neden buradasınız diye sorabilir. Buna cevap olarak yaşadığın sorunu, bu sorunun seni nasıl etkilediğini anlatabilirsin. Yaşadığın problem seni psikolojik, fiziksel ve zihinsel olarak nasıl etkiledi? Bu sorun yaşanmadan önce nasıldın? Bu sorunla birlikte sende ne gibi değişimler oldu? Bunları anlatabilirsin. Terapist sana neden daha önce ya da sonra değil de şimdi buradasın diye sorabilir. Seni şimdi terapiste başvurmaya iten nedenleri anlatabilirsin. Sen anlatırken terapist seni sorularla ve yorumlarıyla yönlendirecektir. Kontrolü biraz da terapiste bırakmanda bir sakınca olmaz. Terapistin sana sorduğu sorular anamnez yani öykü alma sorularıdır. Yaşın, yaşadığın yer, mesleğin, ekonomik durumun, nerede doğduğun ve büyüdüğün gibi demografik soruları içerir. Aynı zamanda sorun öykünü alır. Bir de yaşam öykünün önemli kısımları ilk seansta sorulabilir. Her terapistin anamnez seansları farklılık gösterebilir. Örneğin ben ilk seansı tanışmaya, sorun anlatımına ve basit demografik bilgilere harcarım. Bundan sonraki iki seansta yaşam öyküsüne odaklanırım. Danışanlarımın yaşam öyküsünü birlikte gerçekçi bir şekilde değerlendiririz. Hikayesini anlamlı bir şekilde baştan yazarız. İlk seansın sonunda ne olur? İlk seansta psikoloğun sana uygun olup olmadığını, ihtiyacın olan terapinin terapist tarafından karşılanıp karşılanmayacağı ile ilgili kararlar verilmiş olur. Bu seans sonrasında terapiye devam edip etmeyeceğine karar verirsin. Bazen ilk gittiğin terapist sana uygun olmayabilir. Eğer buna karar verdiysen başka bir terapist arayışına girebilirsin. İlk seansta sıcak bir gülümseme, saygı, koşulsuz kabul, hoşgörü ve empatiyle karşılaştıysan terapi çoktan başlamış demektir. Unutma ki terapötik ilişki dediğimiz bu iletişim sendeki gelişmenin önemli nedenlerinden olacak. İyileşmeyi sağlayan en önemli nokta ise senin gerçekten daha iyi olmayı istemen. Psikolojinin babası Freud bile iyileşmek istemeyen kişileri iyileştiremediğini dürüstçe ifade etmiştir. Seninle bugün sana uygun terapisti nasıl bulabilirsin, nasıl seans alırsın, bir seans ne kadar sürer, ilk seansta neler konuşulur ve ilk seansın sonrasında ne olur bunları konuştuk. İlk terapide biraz heyecan, neler olacak soruları gayet doğal. Kendini daha iyi hissetmek, yaşam kaliteni arttırmak, şu anda hayatında yaşadığın sorunu sağlıklı bir şekilde değerlendirip daha az zararla aşabilmek adına sen de seans alabilirsin. Kendini yalnız hissettiğinde seni daha iyi hissettirecek iletişimlere daha açık olmaya ihtiyacın olduğunu unutma. Kendin gibi güzel insanlarla karşılaşman dileğiyle. Hoşça kal.